Zatürre akciğerin akut bir enfeksiyon hastalığıdır. Kronik bir hadise değildir. Hem çocuk yaş grubu için hem yetişkin yaş grubu için zatürre geçiren bir insanda tekrar zatürre görülme riski normal bir popülasyondan daha az ya da daha fazla değildir. Aynıdır. Fakat kronik bir problem varsa akciğer zemininde zatürreye meyil oluşturan bronşektaziler gibi o zaman birazcık daha farklılık oluşabilir. Ne yapabiliriz? Her zaman söylediğim gibi bağışıklığın güçlü olmasına dikkat edeceğiz. Beslenme, düzenli uyku, zararlı alışkanlıklar varsa ondan uzak kalmak, bol su içmek, nefes egzersizleri, triflow egzersizleri yapmak, spor yapmak gibi bunlara dikkat edeceğiz. D vitamini takviyelerini ihmal etmeyeceğiz. Özellikle bulaşıcı hastalıkların arttığı kış aylarında kalabalıklara çok fazla girmemek, kalabalık ortamlarda öksüren insanlar varsa maske takmak, onlara da taktırmak gibi önlemlerle korunabiliriz. Fakat 65 yaş üzeri şeker hastalığı, kalp hastalığı olanlara da zatürre aşısını öneriyoruz. Kronik zeminde problemler olan hastalara da.